İmhal. Zulüm için sen yaptın ne geldiyse elinden. Hesap sorulmaz sanma yaptığın her zulümden. Rahman Rahim'dir Rabbin hem adil hem de hakim. Anlamazsın bir anda tutuverir ensenden. Beni hapse koyarsan bu bebektir demeden. Adaleti yok eder kovarsın bu ülkeden. Sonra kıtlık ve yokluk sanma ki kurtulursun. Ettiğini buluyor biliyorsun her eden. Bu mudur adaletin, bu mudur insanlığın? Sonu rezil olacak sen gibi münafığın. Aleme ibret olur yüzü kara soysuzlar. Akı kara yaptılar yüzkarası İslam'ın. Adalet istiyoruz zulme uğrayan bizler. Bu zulmün ortağıdır duyup da görmeyenler. Neden ne için deme yoksa bitmez bu zulüm. Sıra sana gelecek zulmü görmeyen gözler. Nerede necip millet, nerede hak adalet? Masumlar hapislerde, mahkemede rezalet. Arsızlar ve hırsızlar, katiller kol geziyor. Ölen bunca masumu görmüyor muhalefet. Alemleri yaratan ama Allah görüyor. Sanma ihmal ediyor, anla imhal ediyor. Hesabı çetin olur, imhali bittiğinde tövbe edesin diye sana fırsat veriyor.